Somut kanıtlar olan başka şeyler var mesela Emre ile ilgili. Bitmiş bir ilişki dedik, Hazal geldi dedik, 1,5 ayın üzerine geldi. Emre zaten bizim artık bekar bir damat adayımız dedik. Ama hala Emre üzerine kıskançlıklar dönüyor bu evde. Mesela bugün yine bir yemek israfı oldu bence en günah şey. Bakalım efendim ne olmuş, beyler de izlesin.
Her gün yemekler uçuyor.
Aferin
Ben sana dedim ben götüreyim diye.
Helal olsun sana ya.
Bak ben sana dedim ben götüreyim diye.
Aferin sana. Aferin sana.
Niye böyle yapıyorsun?
Çok iyisin ya tatlım. Çok iyisin.
Tüh. Menemeni de götüremedim Emre'ye.
Süpersin.
Ya.
Mükemmelsin ya.
İğrenç her yer melemen, mandalina. Aferin size. Çok iyi
Ya tüh be, Hazal sana menemen yaptı
Çok iyi bir tavır sergiledin şu an. Çok güzel.
Melemen. Vallahi bugün dağıtma günümüz galiba.
ben sana bırak götüreyim dedim.
Tavanın sapı gitti.
Kavanozun ne?
Çok üzüldüm.
En sevdiğim tavanın sapı gitti.
Tavanın sapı. Ben de
Çok iyisin.
Gerçekten senin içindi.
Eminim.
İnan bana senin için menemeni Emre'ye götürmek istedim.
Eminim. Eminim. Belli ediyorsun zaten bunu. Eminim bundan.
Tüh. Neyse baştan yaparsın götürürüm.
Kız nimeti yere
Sorun değil. Baştan yaparım.
Tamam yap da götüreyim hadi.
Ne olacak ki?
Gider orada yapar, burada değil.
Ya şimdi gidecek orada yapacak.
Yapsın. Daha bak Emre'ye daha çok zaman geçirmene sebep oluyorum.
Ne fark edecek?
Aynen. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim.
Aferin sana, böyle oldu işte.
Çok tatlısın ya.
Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
iyisin. Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Sen de çok güzelsin.
Baksana boy post maşallah.
Teşekkür ederim.
Bu menemeni kim yaptı?
Ben.
Sen niye onun menemeni dökme veya onu erkekler evine servis etme görevini üstlenmeye çalıştın?
Bilmem, ben götürmek istedim. İçimden öyle geldi.
Sebep, O kız emek vermiş, doğramış, vakit harcamış, düşünmüş.
Herkes her şeye emek veriyor. O da
Biz ona müsaade etmişiz erkekler evine o menemeni götürmesi.
tamam işte ben de onun elinden aldım, götürmek istedim.
Sebep?
Yanlışlıkla döküldü.
Yanlışlık yok orada, bayağı bir çekiştirme var.
Yani yanlışlıkla, benim gözümde yanlışlıkla döküldü o.
Sebep ne? Emre'yi kıskanmak mı halen?
Yo, sadece Hazal'a yardım etmek istedim.
Kime yaptın Hazal o menemeni?
Yorulmasın diye.
Emre'ye.
Bunu biliyordun. Ve halen adamın yiyeceği menemene, kızın emeğine karışıyorsun.
Karışmak değil bu ya, sadece yardımdı.
Ne diyorsun Emre?
Eline sağlık Hazal. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Zahmet etmişsin, hazırlamışsın. Ayça'ya da diyecek sözüm yok.
Olmasın zaten.
Olmasın zaten diyorsun ve bu adama giden yemeği sen döküyorsun ya.
Dökmedim Seda ablacığım, yanlışlıkla döküldü.
Allah Allah.
Sapı Hazal'ın elinde kaldı.
Yani ben bir tavayı böyle
Sapı Ayça'nın elinde kaldı bu arada.
Bence Hazal'ın elinde kaldı sapı.
çekiştireceğim, yanlışlıkla dökülecek.
Sapı Ayça'nın elinde kaldı.
Yani.
Yarın da farklı şeyler yapmayı düşünüyorum.
Neyse yarın da mantı yapacakmış. Sıkıntı yok. Onu da ben götürürüm.
2 gündür
Ha, onu da götürecekmiş, ben götüreceğim.
2 gündür aynı şeyi yaşıyorum. Sürekli yemeklerime bir şeyler.
Bu evde kızlara yemek yapıp yediriyor musun Hazal?
Hayır. Daha yapmaya başlayamadım ki.
Fırsat bulamadın çünkü karşı tarafa yapmaktan.
Sabah beylere yapıyorsun. Yani bu evde de gelin madem aynı evdeyiz siz de benim bir çorbamı için dedin mi?
Olur mu canım? Önce Emre'yi beslemesi lazım.
Bugün yaptığım menemende onlar da yiyecekti. Getirecek Yok.
Ne? Tencereyi aldı kaçıyordu, merdivenlerde yakaladım.
Malzememiz yoktu. Onların evine götürdüm. Malzeme alacaktım, burada gelip yapacaktım. Son domatesi sana vermedim mi?
Hayır kanka.
Bir tane istedim evet.
Son domatesi sana verdim.
Dolma yapacağım.
Yalan söylemiyorum.
Ay bize vermeyecekti Seda abla. Yemin ederim bak tam buradan sıyrılıyordu, yakalandı.
Neyse yarın da kızlarımızla beraber mantı yapacağız.
Yakalandı.
Mantı yiyeceğiz.
Hadi inşallah.
Evet.
Yani hani bu çünkü iki sabah bugün burada üçüncü günün mü?
Mantıya da bir şey olursa.
Ben yarın mantı Emre'lere götüreceğim.
Hani ikinci günü değil mi? Daha ikinci günü iki sabahtır yemek yapıyorsun. Dün sabah Emre'ye çorba, bu sabah Emre'ye menemen. Tamam güzel anladık ama kendi evine de bir şey yapıyor olman da gerekir mi gerekmez mi?
Hı hı. Güzel izlemiş.
Bu seni bileceğin iş ama
İşte.
Gerekir, gerekir.
bence sen yine biz prodüksiyon olarak izin veriyoruz, yapım olarak izin veriyoruz. Gideceksin Emre'ye beğendiğin adayına bir şey ikram edeceksin. Burada Ayça'nın engellemesi tabii olmamış. Hele Ayça olunca bu aday iyice olmamış gibi geldi bana yani.
Gitsin orada yapsın ya, burada değil.
Kızın canı menemen istemiş, oraya götürmesini istememiş yani.
Yo ben götüreceğim diyor.
Allah Allah. Yok ya, ben de dün doğdum.
Zahmet olmasın sana diyor.
Allah Allah.
Ayça Emre ile bence dost kalmak için melemen götürmek istedi. Bir aksilik oldu ve düştü.
Döküldü.
Sonunda becerdi o eve girmeyi de maşallah.
Yanlışlıkla döküldü.
Neyse.
Hepinizin burnu uzuyor, hepinizin.
Oraya girmeyelim.
Ben radara yakalandım. Gizlice götürecektim ama.
Pinokyo oldunuz bir anda.
Buradan bir kayışı var Seda abla Hazal'ın şuradan çaktırmadan.
Neyse sen Hazal'ın erkekler evine gitmeyi en sonunda başardığını ve Emre ile güzel dakikalar geçirdiğini biliyor musunuz?
Ya. Çok romantikti.
Evet.
İzleyelim o zaman bir daha bakalım çok romantik miymiş?
Beraber gitmiştik. Ben de fırça yemeye gitmişim.
Bana bak, yani samimi geliyorsun. Yalan söyleyemeyeceğim. Dürüst olacağım sana karşı. İşte ama işte hani onun bazı zamanlar böyle hani bir şeyler süreç ister yani. Zamanı vardır her şeyin böyle. Yolunda ilerlemesi lazımdır. Hani ben senin özgüvenine gerçekten hayran kaldım.
Teşekkür ederim.
Yani hani cesur bir kızsın. Kimse gelip de burada ben şunun için geldim, o olmazsa beni eleyin demedi bu zamana kadar.
Bir anlamı yok ki ne için? Öyle daldan dala daldan dala mı atlamam gerekiyor? Ben öyle bir insan değilim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Gerekirse de hani şey de yaparım. Böyle taşı koyar giderim.
O kadar gözünü kararttın yani.
Baktım ilerleyen zaman tabii ki geleceği göremem. Çok güzel gidiyor her şey. Olabilir ya da çok kötü gitti. Berbat oldu her şey. Gerçi ben seni hani böyle gerçekten aşık oldum. Gerçekten çok seviyorum. Ama senin bana yaklaşımların çok kötü. Taşı koyar giderim. Kapatırım. Kalır orada o.
Sana kötü mü davranıyorum ben?
Kötü davranmıyorsun. Olursa.
Olursa.
İleriyi hani düşünerek.
Mesela yani. Olmayabilir de yani. Mesela yani diyorum. Ay beni sıcak basıyor burada niyeyse.
Kader. Kader kısmet. Kader kısmet.
Aynen öyle.
Yani. Ama çok pozitif bir enerjim var ya. Yani gerçekten hayran kaldım.
Teşekkür ederim.
Şeker çaysız, çayı şeker çaysız mı? Dilim dolandı bir an. Çayı şekersiz mi içiyorsun sen de?
Heyecanlandım sanki ben büyük. Evet.
İyi ki geldin o zaman.
İyi ki gelmiş.
Aynen. Yani.
Böyle zaman geçirdikçe seninle konuştuktan sonra iyi ki gelmişim diyorum.
Emre uzun süredir ilk defa bir gelin adayına iyi ki geldin. Seni dürüst buluyorum. İşte hani sana kötü davrandığımı düşünüyorsun. İlk defa bu kadar yakın davrandığını görüyorum. Anladığım kadarıyla birbirinizi tanıma yolunda ilerleyeceksiniz. Sen ne kadar pazartesi günü sen Hazal'ı çağırmamış olsan da.
Evet. <clears throat> Yani bilmiyorum, heyecanlanıyorum karşısında yani. Hani anlamsızca, istemsizce heyecan oluşuyor bende.
İstediğin buydu senin.
Evet, doğru. Benim istediğim buydu.
Sen burada bana bunu dedin. Seda Hanım ben böyle hani mantık filan tamam ama bir de böyle ayağımı yerden kesecek, beni heyecanlandıracak da bir ilişki istiyorum. Bunu da hak ediyorum dedin.
Aynen öyle, huzur istiyorum. Çünkü geldiği zaman eğleniyorum. Pozitif şekilde geliyor yanıma. Hiçbir şey sorun yapmıyor. Yani kırmızı odaya onu çağırmamam bile problem haline gelmedi mesela. Yani hani evet, başka birisi olsa yani tamam bu kadar net konuştu ama benim kırmızı odaya onu çağırmadığımdan sonra başıma da kalkabilirdi.
O bir deneydi zaten. Dün söylemiştim.
Ben senin için buraya kadar geldim, senin adını söyledim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Sen beni kırmızı odaya bile çağırmadın diyebilirdi. Ama bunu demek yerine bunu anlayışla karşıladı. Demek ki anlayışlı bir insan.
Zaten senin yaptığın bir deneydi. Dün de bunun ipucunu verdin.
Evet. Aynen öyle. Başıma geldi çünkü daha önce bir haftada, iki haftada.
O özgür iradesiyle geldi.
Bilmiyorum.
Beğenmedin kızım, tipim değilsin. Gözün üstünde kaşın var deyip reddedebilirsin. Hiçbir sebebe de ihtiyacın yok. Aynı şekilde bir gelin adayı da sizi öyle reddedebilir. Yanlış mıyım?
Doğru.
Tuttu mu tutar, tutmadı mı tutmaz. Öyle değil mi sizin için de?
Yani bu işte enerji tuttu yani. Hani ben öyle hissediyorum.
Sen ne hissediyorsun Hazal?
Bunda kötü.
Sen de çok heyecanlandın.
Hı hı.
Bir sıcak bastı.
Evet. Yani ben de zaten onu beğenerek geldim. Yani onunla konuşurken de ona daha yakın olduğumu hissediyorum. Hani düşünüyorum.
Risk aldığını düşünmüyor musun? Düşünsene birini uzaktan beğeniyorsun, televizyonda görüyorsun, izliyorsun.
Evet, düşünüyorum.
Geliyorsun.
Düşündüm de zaten. Hani
Tehlikeli bir iş, korkutucu.
evet. Zaten gelmeden önce düşündüm. Acaba dedim ya göründüğü gibi değilse, daha farklıysa falan oldum ama evet.
Bir de bunu milyonların önünde yapıyorsun ya. İki kişinin önünde bir erkeğe açılamaz ki sen milyonların önünde sana geldim diyorsun.
Evet.
Aslında bu Emre'nin hoşuna gitmiş bu hareketin.
Ya onunla da zamanla konuştukça fark ettim ki şu an yanlış bir şey yapmadım. Hani doğru kararla geldim, hislerime güvenerek geldim.
De ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Yine de
Senin pozitif enerjini sevdiğini söyledi. Fazla sıkmamanı sevdiğini söyledi. Yani hesap sorup niye çağırmadın odaya, niye etmedin?
şu an zaten öyle bir hakkım yok yani haddim değildir.
Bravo. Güzel. Demek ki böyle devam edersen olumlu şeyler yaşanacak. Ben Emre'de o ışığı görüyorum şu an. Yanılmıyorsam eğer, değil mi Emre? Seni biraz tanıyorsam.
İnşallah.
Yani 4,5 aydır az çok beni tanımışsınızdır zaten Seda Hanım. Arkadaşlarımın da burada yorumları o yönde. Biliyorsunuz ben açık sözlü bir adamımdır. Yani her zaman ne hissediyorsam onu söylemişimdir. Evet, Hazal'la bir tanıma yoluna giriyorum.
Güzel. Hayırlısı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ve şimdi bakalım.
Bu ne demek, iyi bir şey mi demek bu?
Sizinle ilgili izleyeceğimiz başka bir şeyler de olacak ama bu evin fikirlerini soralım. Ne dersin Ceyda?
Vallahi.
Gider mi bu iş?
Emre ile Hazal mı?
Evet.
Yani ben Emre'yi ilk defa böyle görüyorum yani. Hazal'ın karşısında gözleri ilk defa bu kadar çok gülüyor. Bu kadar samimi.
Dili dolandı.
Evet.
Ne yapacaktın?
Dili dolandı.
Şekere mi çay koyuyordun? Çaya mı şeker? Ne yapıyordun Emre?
Vallahi bilmiyorum. Çayı şekeri birbirine karıştırdım.
Yani ben Emre'yi de seviyorum. Ben Ayça'yı da çok seviyorum. Yani ne bileyim, ikisinin de mutlu olmasını istiyorum Seda Hanım ya.
Şöyle hacı gibi.
İkisini de seviyorum. Ayça...
Ayrı ayrı da mutlu olabilirler ama birbirlerine zarar veriyorlar.
Evet, Ayça'ya da söyledim.
Hayatta böyle bir şey var.
Ayça'ya da söyledim zaten. En yakın arkadaşım.
Ayça çok mu mutlu? Suratına bak. Şu an Ayça mutluluktan ölüyor mu?
Hayır.
Yani bir ilişki <clears throat> eski veya yeni birbirine zarar verme boyutuna geldiği zaman...
Ben mutlu olacağım Seda abla. Bekliyorum zamanını.
Ben de bekliyorum ve çok istiyorum mutlu olmanı.
Aynen olacağım zaten.
Yani insan illa birlikte mutlu olacak diye bir şey yok.
Herkes olacak.
Yani bazen zarar verdiğini anlarsın, ayrılırsın. Ayrı ayrı da mutlu olursun.
Kesinlikle.
Gerçekten seviyorsan, sevmişsen, yaşanmışlığın varsa da o ayrılıktan sonra da onun beraber olduğu kişiyle mutlu olmasını istersin, biliyor musun? Aslında sevmek böyle bir şey.
Olsunlar. Ben de olacağım.
Yani bir hak vardır çünkü.
Yakındır.
Bir hakkı geçmişlik vardır.
Ben de seni isterim.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Ah ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen
Gın ol efendim, ben sana rüzgar.
Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Soyunsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken.
Yanlışlıkla şey
Soyunsun gün, yansın geceler.
Vaktimiz varken. Bugün dağların dumanı. <laughs> İşte şiiri söyleyemem ya. Ben böyle bir kadınım işte. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Ah bu yağmur yalnızlığımdır, dindir efendim. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindir efendim.
Ah sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Tutuşsun gün, yansın geceler. Dar. <laughs> Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Soyunsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken.
Misafire gönderebilirsiniz.
Bu nedir
Şimdi sizi damatlar evine gönderecekler muhtemelen. Onu ben alayım sizden isterseniz.
Şimdi ben damat evine buradan mı gideceğim?
Şuradan biz sizi uğurlayacağız şimdi.
Hı hı.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Memnun olduk.
Memnun oldum ben de. Kızlar, Ben de çok memnun.
Çok memnun oldum. Kendinize çok dikkat edin.
Çok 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 teşekkürler.
Rica ederim.
Tatlı kızlar. Hepsi birbirinden pırlanta gibi. Ben de çok memnun oldum. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden tatlı. Çok memnun oldum gerçekten kızlar. <laughs> Oh. <laughs> Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Yani çok teşekkürler canım benim.
Rica ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Kendinize iyi bakın. Hoş bulduk. Hoşça kalın. Yok, öpmeyin bence. <laughs> Kendimi yaşlı hissediyorum öpülünce.
Yok, hiç alakası yok.
Estağfurullah.
Kızlar kendinize çok iyi bakın. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Güle güle, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Rahatladın mı?
Daha yeni çıktı.
Ay Melis Allah aşkına yani. Ben mi sanki fikirlerini...
Ya ne diyorsun be?
Ben mi fikirlerini kontrol ediyorum insanların ya?
Kadın bir gitsin ondan sonra tartışın.
Saçmalıyorsun şu anda.
Evet, bununla bir alakası yok.
Orada imayı bulan da Onur da ima. Sanki ben dedim beni şey...
Senin o imalarını var ya.
Gel pasta yiyeceğiz gel. Pasta Ben yedireyim mi sana pasta?
Hadi gelin.
Azıcık enerji alayım Ayça.
Gerçekten. Pasta yiyeceğiz. Pasta yiyeceğiz gel. Kavga etmesin.
Rahatladın mı?
Ya Melis.
Senin o imalarını var ya çok fena yapacağım sana.
ne iması kızım ya? Ben ne dedim orada? Saçmalıyorsun şu anda.
Sürekli ima yapıyorsun ya kızım.
Bak Melis saçmalama.
Sürekli ima yapıyorsun ya.
Ben orada sadece fikrimi söyledim, tamam mı?
Ya sen fikrini söylemeyeceksin bundan sonra.
Niye söylemiyorum? Niye?
Sürekli ima yapıyorsun.
Sebep?
Kızım kimi istediğini bir söylesene.
Ben birini istiyorum demedim.
Emre'yi mi istiyorsun, Semih'i mi istiyorsun? Kimi istiyorsun?
Sadece fikrimi söyledim. Bak
bundan sonra senin istediklerini ben de isteyeceğim. Haberin olsun.
Canım, İstediğini isteyebilirsin.
Tamam mı? Rahat ol.
Serbestsin. Ben sana demedim mi?
Bak ben zaten serbestim. Bak rezidans gibi rahatım. Rahat ol.
Bak Semih'i istiyorsan alabilirsin dedim. Aldın zaten.
Bak kes çeneni.
Annesinin fikirlerini ben mi kontrol ediyorum?
Çeneni.
Şu anda o sapan bir hareket ki.
Sen bu saatten sonra kesiyorsun çeneni.
Niye kesiyorum pardon?
Tamam mı? Rahat ol tamam mı?
Niye kesiyorum canım benim?
Bitmiştir. Bitmiştir.
Ne bitmiştir ya?
tamam mı? Bitmiştir. Sen bittin.
Ben böyle tehditlere gelmem canım.
tamam Sen bittin.
Yanlış kişiyi tehdit ediyorsun.
Sen
Sakın.
Daha demin kahvaltı yapmadık hep beraber. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Melis, burada konu Nur değil gerçekten.
Sen bittin kızım.
Hayır ben sanki gittim annesine dedim ki beni seç.
Tamam bitti.
Benimle konuş.
Değil konu.
Nur, Semih zaten seni istedi. Bunu biliyoruz. Nur annesi demedi ki ben, Nur bir saniye. Beni seç demedi ki.
Ya bak kimi istiyorsa ona gider diyor hala ya. Kimi istiyorsa ona gider diyor hala ya.
Tamam. Bir sakin olur musun?
Melis, sakin ol. Benimle öyle tartış, tamam mı?
Melis, bak bunu yapma.
İki medeni insan gibi tartışmasını bilmiyorsun sen.
Ya ben medeni insanlar gibi tartışamıyorum. Sana ne?
O zaman sen nasıl Semih'i elde etmeyi düşünüyorsun? O zaman böyle devam et.
ya
Böyle devam et, tamam mı yaptığın huylarına? Bu şekilde hiçbir şekilde kazanamayacaksın.
Ya ben kazanıp kazanamayacağımı senden mi öğreneceğim kızım?
Kızın suçu ne? Ne yapıyorsun sen?
Bak hala beni...
Ben görmek bile istemiyorum yani seni.
Ya sen beni görmek istesen olur, görmek istemesen ne olur kızım ya.
Saçmalık ya.
Melis!
Bana ne ya?
Ne oluyor ya?
Gerçekten hoşlanmış.
Şu yaptığı hareketle
Gerçekten Semih'ten hoşlanmış.
Ay kendi kendine kışkırttı, kendi kendine bir şeyleri devirdi. Niye keseyim?
Bugün Nur ve Melis atıştılar yemek yerken. Dani, Cansel ve Gözde arka masamızda pasta yiyorlardı. Oradan bizi dinlediler zaten ama hiçbir şekilde Melis'i savunmadılar. Ben şuradan şunu anlıyorum. Gözde bu eve girdiğinden beri Yeni bir ittifak kuruldu ve bu ittifaktan Melis çıkarıldı.
Semih'in annesi çıkar çıkmaz Melis Nur'a saldırdı ki oysa ki kahvaltı ediyorduk. Çok fena yükseldi birdenbire. Tabii Semih hayalleri suya düştü. Hayaller ve hayatlar oldu. Anneye ne demiş biliyor musun Semih? Melis'i seçmiş demiş.
Heh, Semih seni seçti zaten yani.
Yani anladın mı? Sen onun ne konuştuğunu bilmeden sonra
Yok abi bir şey
Onu
yüzün kızaracak şeyler
söylemeyin,
anlattık biz burada, şimdi onu
yapıyorsun.
anlatmayın da ben artık
söyledi.
Lütfen. Bak demiş ki Semih Melis'i seçtiği için ben hiçbir şey yapamam bu saatten sonra demiş.
dinlemek istemiyorum ya.
Onu tanımak istiyorsa onu tanısın demiş.
Ve bırakın mutlu olsunlar demiş.
Ve bırakın da mutlu olsunlar da demiş evet yani.
Yok canım,
Demiş yani.
Sen bunların
O yüzden bunu yapma
Melis'in bana ilk
hiçbirini
diyorum.
günden beri garezi var ya, Melis benden acısını her türlü çıkaracak bunun.
duymadan kıza saldırıyorsun.
Çünkü ben insanlara iyi oluyorum, insanlar nankör.
Kız istemiyor zaten.
Ben bunu çok iyi anladım
Ya bak. Sen
Üstüne gitme artık yeter.
Melis'ciğim.
Bir sürü laf saydım bak.
bana o nankör lafını sakın kullanma.
Bir nankör desin yani artık.
Nankörsün sen şu an, nankörlük yapıyorsun.
O nankör lafını sakın kullanma.
Ne olduğunu bilmiyorsun çünkü. Sabahtan beri saymadığın laf kalmadı.
Sen benim o nankör lafını kullanma bana.
Melis
Tamam neyse
Niye?
tamam.
Kullanma.
kullanmasın ama bak şimdi Melis.
Neden?
Kullanma.
Şu anda öyle yapıyorsun. O hareketlerinle onu gösteriyorsun.
Semih geldiğinde Semih'le konuşursun bu konuyu, tamam mı?
İşte bu görüntüleri Semih izlerse çok kötü bir görüntü olacak, anladın mı? Semih zaten seni seçti yani, erkeğin seçtiği taraf önemli.
Ve sana geçerek zaten onda bir güven problemi yarattı.
Zaten Nur demedi ki ben Semih'i istiyorum, aralarına gireceğim diye.
2 gün içinde.
Bir de öyle düşün. Semih'in seçtiği insan sensin.
Giremez zaten.
Bu annesinin fikirleriydi.
Yani şu da bir gerçek ki Melis için erkekler evinde kavga çıktı yani bırakın.
Ben hayatımda kimsenin arasına girmeye çalışmadım.
Senin için kavga bile etti. Boşu boşuna burada sen bağırıp çağırıyorsun.
Kimsenin fikirlerini de değiştirmeye çalışmadım.
Hem de ilk gün ya, ilk üçüncü günde uyarı aldı çocuk senin için.
Asla yani.
Yapma istersen, saçmalama artık. Bunları düşün de böyle mutlu ol.
O yüzden diyorum hani bak, hani Nur'un üstüne çok yükleniyorsun, yüklenme.
Burada saldırmana gerekecek hiçbir şey yok.
Bir şey yok ortada.
Hani savunmuyoruz da.
Yo bırakın yüklensin ya.
Söylenen, konuşulan önüne geldiğinde senin yüzün kızaracak.
Bırakın zehrini akıtsın bana karşı yani.
Boşu boşuna yapma. Ne yapıyorsun ya? Değer mi?
Onu söylemeye çalışıyorum. Sabahtan ben o yüzden susturmaya çalışıyorum.
Değmez.
Hani ortada bir şey yok.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.